Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa seksen ikiye geldik arkadaşlar. Sayfa seksen ikinci sorunun, yani sayfa seksen ikideki soruların çözümlerini bu videoda bulacaksınız. Normal şartlarda biraz bizden biraz sizden taktiği sayfasını çözmüyordum. Yani bu sayfayı çözmüyordum çünkü çözümler vardı. Ama arkadaşlarımız hocam biz bu çözümleri e, yani yeterli bulmuyoruz. Birazcık daha böyle ayrıntılı anlatır mısınız? Daha farklı yollardan anlatır mısınız diye söyledi, sorduklarında da e, istediklerinde, talep ettiklerinden beri biz biraz sizden, biraz bizden, biraz ondan hatta e, espri yapıp e, bu sayfayı çözüyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda bu sayfayla ilgili çözümleri bulacaksın arkadaşım. Ee, biraz sizden, biraz bizden sayfası. Sayfa seksen iki yapacağız. Videonun altındaki açıklama linklerinden de bu e, kitabın bütün çözüm videolarını bulabileceğin oynatım listeleri mevcut. Oradan da takip edebilirsin. Evet arkadaşım, birinci soruya geçeceğiz ama birinci soruya geçmeden önce her videomuzu hatırlattığımız gibi bu tarz videoların devamı için lütfen bu videoyu beğenip paylaşıp kanalımıza abone değilsen eğer kanalımıza abone ol. seksen ikinci sayfanın birinci sorusu sıfır nokta sıfır sıfır yirmi altı bölü sıfır on üç ifadesinin sonucu kaçtır diye soruyor. Burada yapmam gereken şey şu. Buradan bir, iki, üç, dört basamak kaydırıp bunu yirmi altı yapıyorum. Virgülden kurtardım. Buradan da dört basamak kaydıracağım. iki tane kurtarınca zaten virgülden kurtuluyor. O zaman virgülden kurtulduktan sonra iki tane de sıfır koymam gerekiyor. Yani bin üç yüz gibi bir seçenek oldu. Yani bir sayı oluyor. Şimdi her ikisini de on üçe böldüğüm zaman yukarısı iki yapacak. Aşağısı on üçe böldüğüm zaman bir yüz yapacak. Ve bu da sıfır nokta sıfır iki sayısına eşittir. İster bu şekilde bul, istersen bu şekilde bul. Diğer bir, bir yöntemi de şudur. Bir diğer bir çözüm göster-, e, gösterimi, gösterim de budur. Yani üç, üç tane gösterim vardır. En sade hali derse şu ortadaki şu sonuç sorudur ama diğerleri de bizim için çözümdür. Hani cevap olarak üçü de cevaptır arkadaşım. otuz bölü sıfır nokta üç ve iki yüz yirmi beş yani iki nokta yirmi beş bölü sıfır nokta sıfır dokuz işleminin sonucu kaçtır diye sormuş ikinci soru. Burada otuzu üçe bölsen on yapar ama sıfır üçe bölsen yüz yapar. Burası yüz. Bunu nasıl yapıyorum bak sana söyleyeyim, bak bunu da sana gösterelim. Buna bir basamak kaydırdım. Buna da bir sıfır koydum. üç yüz bölü üç yüz yapar. Bak bu şekilde. iki yüz yirmi beş bu. Yani iki sıfır kaydırır, iki basamak kaydırınca iki yüz yirmi beş bölü dokuz. iki yüz yirmi beşe dokuz, iki yüz yirmi beşi dokuza bölersem yirmi beş gelir sanırım. Ee, değil mi? iki yüz yirmi beş bölü Evet, sanırım öyle olacak. Şurada bölelim ya. yirmi ikide iki kere iki kere on sekiz çıktı. dört, kırk beş, evet yirmi beş geliyor. Ee, bundan yüzden yirmi beş çıkarsa yetmiş beş olur ve bu işlemin cevabı da yetmiş beş olur arkadaşlar. Sadece yetmiş beş. Üçüncü sorudayız. sıfır nokta üç üstünde çizgi var. sıfır nokta dört üstünde çizgi var. sıfır nokta beş işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Eğer tek basamaklı ve sıfırsa arkadaşlar bunlar bu şekilde, bak bu üç bölü dokuz yapar. Bu dört bölü dokuz yapar. Bu da beş bölü dokuz yapar. Eğer tek basamaklı ve sıfırsa bu şekilde olur arkadaşım. Ee, bunun bir tanesini ispatlayayım size. sıfır nokta üçü ispatlayalım. Bu nasıldır? Sayının tamamını yazıyorsun. üç üstünde çizgi olmayanı çıkarıyorsun. sıfır. Virgülden sonra üstünde çizgi olan kadar dokuz koyuyorsun. Bu da üç bölü dokuz yaptı gördüğün gibi. O zaman sayımız şöyle oldu. üç bölü dokuz eksi dört bölü dokuz bölü beş bölü dokuz. Buradan da eksi bir bölü dokuz geldi yukarısı. Aşağısı da beş bölü dokuz oldu. Birinciyi aynen yaz. Eksi bir bölü dokuz. İkinciyi ters çevir çarp prensibiyle dokuz bölü beş. dokuz birbirini götürsün. Bu da eksi bir bölü beş yapar. Bunun da aslında çözümü şöyle olur. sıfır nokta sıfır iki mi? sıfır nokta iki. Şu şekilde de bir çözümü vardır bunun, yani gösterimi. Cevap budur. Böyle de bir cevabı var arkadaşım. İstersen bu şekilde de yazabilirsin. İstersen bu şekilde iki tane iki farklı şekilde gösterimi vardır. Ama en sadesi dersen tabii ki şu sıfır nokta iki olan en sadesi oluyor. Yani şu en sadesi oluyor. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. sıfır nokta bir artı sıfır nokta üç bölü sıfır nokta sıfır üç. Burada arkadaşım virgülden sonra iki basamak varsa burada iki basamak yapacağım ve şöyle olacak. iki basamak kaydırınca otuz, burası üç. otuz bölü üç yani on yapar. sıfır nokta bir artı on var. Aşağıya indim. sıfır nokta iki bölü iki. Buna bir basamak, buna da bir sıfır koyarsak bir bölü on yaptı. Şu sıfır nokta bir dediğim şey de aslında bir bölü ondur ama biz bunun şu ikisini toplarsak ne yapar? on nokta bir aşağısı da sıfır nokta bir oldu. Bir basamak kaydırsak yüz bir bölü bir olur arkadaşlar. Cevap da direkt yüz bir olur. Direkt cevabımız yüz bir. Nasıl basamak kaydırdık? Bu buraya kadar tamam mı? Ya da şuradan sonrasını bir daha anlatalım. on ile sıfır nokta biri toplarsak on nokta bir oldu. Şu bir bölü on da sıfır nokta bire eşit. Bu da sıfır nokta bir. Bir basamak kaydırdım, yukarısı yüz bir. Bir basamak kaydırdım bir. yüz bir bölü bir de yüz bire eşit oldu. Beşinci sorudayız arkadaşlar. iki bin sekiz bölü yirmi nokta sıfır sekiz, iki nokta sıfır sekiz bölü sıfır nokta iki, iki bin sekiz gibi bir şey varmış. Burada yapmamız gereken virgülleri kaydırmak. Ee, altta mesela iki tane virgül var. Virgülden sonra iki tane basamak var. Buna da iki tane sıfır koyuyoruz. Ne oldu, ne oldu o zaman? iki yüz bin sekiz yüz bölü iki bin sekiz.
Evet, aşağıda da virgülden sonra dört basamak var. Burada üç basamak. dört virgülden sonra dört basamak kaydırıp iki bin sekiz yapıyoruz bunu. Bunda yirmi sıfır sekiz sonra seksen koyuyoruz. Evet. Bu şekilde. Ve bunların birbirine bölümü de arkadaşlar, ya da birbirine bölmek istersek şurası iki bin sekiz çarpı yüz bölü iki bin sekiz yapar. Eksi bu da iki bin sekiz çarpı on bölü iki bin sekiz yapar. Ve uzun uzun e, sayılarla uğraşmamak için iki bin sekizleri elersek burada yüz kalıyor. Burada da iki bin sekizleri birbirine bölersek sadeleştirirsek burada on kalıyor. yüz eksi on da doksan yapar. Bu işlemin cevabı doksan olur. Altıncı soruya geldik. sıfır, iki, sıfır, üç, sıfır, dörtten oluşuyor. bir bölü sıfır iki, bir bölü sıfır üç, bir bölü sıfır dört. Şimdi sıfır iki dediğim şey iki bölü ondur. sıfır üç dediğim şey üç bölü ondur. sıfır dört dediğim şey de dört bölü ondur. Ve bunlar bir bölü olduğu zaman bir bölüden dolayı ters dönerler. Yani burası on bölü iki, burası on bölü üç, burası on bölü dört. Nasıl ters dönerler? Mesela diyelim iki sayısı. Üstüne bir geldiği zaman bir bölü iki oluyor. Ee, mesela, mesela iki bölü beş sayısı. Üstüne bir geldiği zaman biri koyduğumuz zaman beş bölü ikiye dönüşür. Çünkü birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp prensibiyle ne olur? beş bölü iki oldu. Gördün mü? Bir, bu, bu ifade buna dönüştü. Burada da aynı şey var. iki bölü on, on bölü ikiye dönüştü. on bölü üç ve on bölü dört. Burada eksi artıları koyarsak çarpı yirmi dört bölü yirmi beş var. Şurayı bir silelim. Şurada çünkü sadece dipnot verdik. Tamam, burayı sildik. Devam edersek tam tamamını silelim. Farklı bir renk alalım. Kafamız karışmasın. Burada payda eşitlememiz lazım. Hepsini on ikide eşitleyebileceğimi düşünüyorum. Buna altı, buna dört, buna da üç e, verip genişletmek istiyorum. altı kere on, altmış. altı kere iki, yüz yirmi. Pardon, on iki. dört kere on, kırk. dört kere üç, on iki. Ve üç kere on, otuz. üç kere dört, on iki. Ve toplamı ya da çıkarımı nasıl olacak? altmıştan kırkı çıkarsak yirmi bölü on iki artı otuz bölü on iki, bu da eşittir elli bölü on iki oldu. Çarpı yirmi dört bölü yirmi beş. Şimdi buradan sonra devam edelim. yirmi beşi elli yirmi beşe böldük iki, yirmi dördü on ikiye böldük iki, iki çarpı iki yapar. iki ile ikinin çarpımı da dört yapar. Bu işlemin cevabı da dört olur. A dediğimiz şey sıfır nokta dördün üstünde çizgi var. Yani bu o zaman biz bunu bir gerçekleştirelim. Ne olduğuna bakalım. Sayının tamamını yazıyorsun dört. Üstünde çizgi olmayan kısmı çıkarıyorsun sıfır. Virgülden sonra üstünde çizgi olan kadar dokuz koyuyorsun. Ne yapar burada? dört bölü dokuz. O zaman A gördüğümüz yere dört bölü dokuz yazacağız. Soru şu: sekiz A eksi bir bölü sekiz A artı bir. A yerine bunu yazarsak sekiz çarpı dört bölü dokuz eksi bir bölü sekiz çarpı dört bölü dokuz artı bir. Ve devam ettirirsek sekiz kere dört otuz iki, otuz iki bölü dokuz eksi bir. sekiz kere dört otuz iki, otuz iki bölü dokuz artı bir. Bunun işlemi için de şunu da şunu çarpıyorum. Çarptım. dokuz, otuz ikiden çıkaracağız. otuz iki eksi dokuz bölü dokuz. Bu da ne yapar? yirmi üç bölü dokuz. Bunun işlemi için buna bunu çarptım dokuz. otuz iki ile topladım. otuz iki artı dokuz bölü dokuz. O da eşittir kırk bir bölü dokuz. Yukarısı yirmi üç bölü dokuz, aşağısı kırk bir bölü dokuz. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp. Bölme işleminin prensibini uygulayalım. yirmi üç bölü dokuz çarpı dokuz bölü kırk bir. dokuzlar birbirini götürse yirmi üç bölü kırk bir bu işlemin cevabı olur arkadaşlar. sıfır nokta üç, sıfır nokta dört, sıfır nokta beş, nokta nokta sıfır nokta dokuz diye gitmiş. Arkadaşlar şu ifade sıfır nokta üç, bir tane sıfır nokta üç yapayım, gerisini ona göre halledelim. sıfır nokta üç dediğimiz şey, üstünde çizgi var. Ee, şu sayının tamamını yazdığında üç çıkaracak, hani virgülden sonra ya da virgülden sayının hepsinde üstünde çizgi olmayan çıkarttığımda sıfır çıkaracağım. Bölü virgülden sonra devreden sayı kadar dokuz. Bir tane basamak devrettiği için de dokuz koyacağım. Ne olacak bu? üç bölü dokuz. Yani bu üç bölü dokuz. Yani velhasıl bunun için kısa yöntem olarak şunu direkt yazıp üç bölü dokuz. Bunda dört bölü dokuz. Bu da beş bölü dokuz. altı bölü dokuz. yedi bölü dokuz. sekiz bölü dokuz ve dokuz bölü dokuza kadar gideriz. Buraya kadar gidiyoruz. Devam edersek işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Toplama bunlar. Topla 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 topla. dokuz olacak. Topla topla. Paydamız dokuz olduğu için ortak payda dokuz. Sonra yukarısı üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzu yazıyoruz. Bunların toplamı üç, dört daha yedi, beş daha on iki, on sekiz, yirmi beş, otuz üç, kırk iki. Ne oldu? kırk iki bölü dokuz yaptı. Bu şekilde bırakabilirsin. İstersen kırk iki üçe bölünür mü? on dört bölü yedi üç mü yapalım? on dört bölü üç. Evet, on dört bölü üç olarak bırakabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşım, bu videomuzda sekiz tane soruyu da çözdük. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.